Merhaba, Merkez Bankası ekonomik aktivitede hız kaybının devam ettiği gerekçesiyle politika faizini yüzde on üçten yüzde on ikiye indirdi ve faizin seviyesini yeterli olarak tanımladı. Büyüme görünümünde yavaşlamanın sürmesi halinde önümüzdeki dönemde indirimlerin devam edebileceğini düşünüyoruz. Kararın ardından tahvil piyasasında anlamlı bir hareket görülmezken Dolar T L tarihi zirvesi olan on sekiz virgül kırkı test etti. Para Politikası Kurulu'nda ilave makro ihtiyati tedbir sinyali verilirken, Cuma günü parasal aktarım mekanizmasının çalışması için ticari kredi maliyetlerinin azalmasını ve firmaların kredi erişiminin kolaylaşmasını sağlayacak şekilde bankaların ticari kredi tahsis ve kullandırım ücretlerine tavan oran getirildi. Merkez Bankası'nın kredi büyüme hızındaki yavaşlamayı hafifletmeyi amaçladığını düşünüyoruz. Hazine Eylül'de hedefini yirmi iki virgül üç milyar T L üzerinde yetmiş iki virgül üç milyar T L'lik iç borçlanma gerçekleştirdi. Küresel ölçekte risk iştahı zayıf seyrederken yurt içinde bankacılık endeksindeki düzeltme hareketi bu hafta bir miktar hız kesti. Haftalık değer kaybı bankacılık endeksinde yüzde on bir virgül yedi, BIST yüz endeksinde yüzde iki virgül üçtü. Fed politika faizini üçüncü kez yetmiş beş baz puan arttırdı. F O M C tahminleri yılın kalanında yüz yirmi beş baz puan arttırma işaret ederken bu miktar piyasa beklentisiyle uyumlu. Fed'in projeksiyonları ve Powell'ın değerlendirmeleri A B D ekonomisi için yumuşak iniş ihtimalinin azaldığını gösterdi. A B D'de hafta içinde iki bin yediden bu yana ilk kez yüzde dördü aşan iki yıllık tahvil faizi Cuma günü yüzde dört virgül ikiyi geçti. Fed'in sıkılaşma mesajlarının etkisiyle güçlenen dolar endeksi de haftalık yüzde iki değer kazandı. İngiltere Merkez Bankası politika faizini elli baz puan arttırırken tahvil portföyünü küçülteceğini açıkladı. Japonya Merkez Bankası ultra gevşek para politikasını korurken hafta içinde Japon yeninde değer kaybını önlemek için bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana ilk kez kura müdahale edildi. Bu hafta Güney Afrika, Endonezya, Filipinler, Norveç, Tayvan, İsviçre'de de faiz arttırılırken Rusya, Türkiye gibi faiz indiren ülkeler arasında yer aldı. Önümüzdeki hafta yurt içinde sanayi sektörü için önemli birer öncü gösterge olan reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı, gıda fiyatları göstergesi Türk İş Açlık Endeksi ve dış ticaret istatistikleri açıklanacak. Ayrıca bu hafta yapılan P P K toplantısının özetleri de takip edilecek. Cuma günü piyasa kapanışının ardından S and P'nin kredi notu değerlendirmesi bekleniyor. Not indirimi gelebileceğini değerlendiriyoruz ancak piyasadaki ortalama beklenti değişiklik olmaması yönünde. Yurt dışında Japonya ve Çin'de Eylül ayı P M I verileri takip edilecek. Ayrıca A B D'de dayanıklı mal siparişleri, büyüme ve çekirdek P C E enflasyonu açıklanacak. Euro bölgesinde tüfe verisi de takip edilecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.